Merhaba. Eliz kuş. Eliz. Merhaba demek ister misin? Eliz oyuncaklarını çok sever. Gördüğünüz gibi oyuncakları da yanında. Eliz bu oyuncaklarını çok seviyor, değil mi Eliz? Bu kitabını çok seviyor Eliz. Değil mi Eliz? Çünkü böyle hışırtılı hışırtılı sesler çıkarıyor. Oynamak ister misin Elizciğim? Bak neler var kitabında. Başka ne varmış? Aa, bak böyle bir oyuncağımız da var. Eliz buna pek alışamadı. Yeni yeni oynamaya başladı. Biraz korkuyor sanırım. Bu anneannemizin hediyesi. Değil mi Eliz? Anneannem mi hediye etti? Al canım, al canım. Böyle bir bandımız var. Kolumuza takıyoruz. Bunlarla oynuyoruz. Bak. Bir de böyle bir kartlarımız var. Eliz 4. ayına kadar bu kartlarla çok oynadı. Yani biz onu gösterdik. İlgiyle izledi. Şu an pek bakmak istemiyor aslında. İstiyor musun? Açıp açalım mı? Hop, düşürdük. Evet. Şu an 4-5,5 aylık olduğu için bunları izlettiriyoruz. Kirpi mi kızım bu? Aa, kirpi. Evet, kirpi. Biz henüz bu kartlarla oynuyoruz. Bu oyuncaklarımız bunlar. Tabii ki büyüdükçe ona farklı farklı oyuncaklar da alacağız. Ama şimdilik bununla idare etmek zorunda. Eliz. Eliz şu an şaşırdı. Değil mi kızım? Değil mi anneciğim? Bunlar ne? Bütün oyuncaklar senin önünde. Oynamak ister misin? Hadi gel oynayalım. Biz oyun oynamaya gidiyoruz. O yüzden size hoşça kal diyoruz. Hoşça kalın.